Herkese merhabalar. GastroAmore'a hoş geldiniz. Bugün sizlerle kahvenin tarihinden bahsedeceğiz. Ben Selma Alperen.
Ben Zeynep Cantürk.
Kahvenin öncelikle, yani bu bir söylenti tabii ki, Hazreti Süleyman'ın gezisi sırasında bir bölgeye gidiyor, kasabaya. Halkta bir hastalık var ve bunun ne olduğunu bilmiyor kimse. Cebrail'in yönlendirmesi üzerine de işte kahveyi kullanarak, zaten kahve geçmişte hastalıkları iyileştirmek için kullanılıyor.
Aslında ilk ortaya çıkışını böyle e, rivayet ediyorlar.
Aynen. Kahve çekirdeklerini kavurarak oradaki hastalıkları iyileştiriyor ve bu şekilde ortaya çıkıyor.
Etiyopya'dan aslında doğduğunu biliyoruz. Rivayetler çok fazla kahveyle ilgili. Yani nasıl bulunduğu ile ilgili birçok, birden fazla rivayet var. Ama kökeni kesin Etiyopya'dan, Habeşistan'dan çıkmış. Kaffa'da e, Kaldi adında bir çobanın e, işte hayvanlarını otlattığı sırada denk geldiğini biliyoruz. İşte önceleri hatta yapraklarından kahve yapılıyormuş. Yani ondan bir içecek üretiyorlar. E, bu şekilde ortaya çıkmış. Ve e, bugün artık hepimizin en çok tükettiği içeceklerden bir tanesi herhalde.
Evet. E, o Kafa bölgesinde de hani Kaldi aslında şunu fark ediyor. İşte oradaki keçiler kahve yapraklarını tüketiyorlar ve daha dinç oluyorlar. Hani daha böyle yorgun olmuyorlar. Ve bu şekilde bunu aslında insanlara uyarlıyorlar. Çünkü eski zamanda çok fazla çalışıyorlar. Ama hani yorgunluklarını bir şekilde azaltmaları gerekiyor. Bu yüzden kahveyi deneyimlemek istiyorlar.
E tabi bugünkü gibi kimyasallar yok. Daha doğal yöntemlerle işte yiyecek içecekle bunu sağlıyorlar.
Evet. Hatta dini yayılımı da aslında bu şekilde oluyor. Gece ibadetlerinde daha çok kullanıyorlar.
Mevlevilerde işte e, geceleri zikirler yaptıkları için e, enerjiye ihtiyaçları oluyor ve kahve tüketerek enerji sağlıyorlar. Bu sadece İslamiyet'te değil tabii ki. E, rahiplerin, e, çobanların bile aslında e, kendilerine enerji vermesi için, daha enerjik olmaları için kahve tükettiklerini rivayet ediyorlar o dönemlerde.
Şeyh Şazeli'nin kahveyi tasavvufi pratiklerde kullanıyor ve bu şekilde yayıldığını biliyoruz biz de.
E çünkü zikirler geceleri yapılıyor, e, enerjiye ihtiyaçları var.
Evet. Evet. Gelelim dilsel ve kültürel yayılışı.
Kahvenin işte Etiyopya'dan çıktığını biliyoruz. Ee, Kuzey Afrika'da yayılıyor, Orta Doğu'da kahveyi çok tüketiyor. Arap kültüründe kahve çok önemli bir yere sahip, hala öyle. Sonrasında Osmanlı'da biz tüketmeye başlıyoruz.
Evet. E, ama mesela Arapça kökeni gahva olarak geçiyor. Bu da işte aslında Kaffa bölgesinde hani kahvenin bulunuşuna dayanıyor. Oradan dönüşerek kahveye geliyor.
Kelime kökeni olarak uyaran, dinçleştiren anlamında kahve diyorlar yani buradan ortaya çıkıyor.
Evet. E, Batılılar da aslında moka derken şu şekilde başlıyorlar. İşte e, Batılılar ticaret yaparken Yemen'de moka diye bir liman var ve bu yüzden kahveye moka diyorlar.
Evet, genelde birçok şey öyle bulunduğu yerin nereden geldiyse oranın ismini kökenini alıyor.
Evet. E, bir de aslında iki tür kahve var. Kafe Arabica yani Arap kahvesi ve Robusta <laughs> kahvesi var. Arap kahvesi tabii ki daha kaliteli ve daha pahalı bir kahve türü ama Robusta daha çok kafein içerikli ve daha dayanıklı bir kahve türü.
E tabi bu kişiden kişiye göre değişebilir bir şey belki, öznel. Nasıl ki biz işte e, Türk kahvesi çok fazla tüketen bir toplumuz tabii ki bizim en e, önem verdiğimiz kahve Türk kahvesi.
Evet. Türk kahvesi.
E, ama çok ünlü bir marka var Türk kahvesini yapan. Biliyoruz. E, Kuru Kahveci Mehmet Efendi. <laughs> Vereceğim markayı.
Ee, aslında çekirdeğinin çok kaliteli olmadığını söylüyorlar. İki kere kavruluyormuş e, ve yakıyorlarmış kahveyi bu şekilde.
İki te- evet iki defa çekiyorlar.
Yani yandığını söylüyorlar kahvenin.
Yanınca mı lezzetleşiyor?
İşte lezzetli olmuyor aslında diyorlar ama biz kökende onu alıştığımız için normal çekirdekten tek öğütülmüş olsa güzel.
Hı hı.
Ama e, biz direkt o markayı kullandığımız için o markanın kahveleri çok kaliteli değil diyorum.
Hmm.
Bunu vermek istedim. Bu çok önemli bir detay bence. Artık bu kültürden çıkmak istiyorum. E, herkes sürekli kuru kahveci Mehmet Efendi tüketmesin istiyorum. Yani daha çekme kahvelere yönelelim.
Kuru kahveci Mehmet Efendi aslında Türk kahvesinin yaygınlaşmasında bize katkı sağlıyor. Öğütüyor, dövüyor ve sonrasında tüketime hazır bir hale getiriyor. O yüzden biz bu kadar çok tüketiyoruz. Ondan sonra zaten diğer markalar popülerleşti.
E tabii yani onun bir etkisi var. Türk kahvesinin de bu kadar kültürüne çok büyük bir katkısı var. Bunu yadsımıyoruz tabii ki.
Evet, hat
Teşekkürler. Bilmiyorum, taze çekilmiş insana daha keyif vermez mi? Yani ben daha nitelikli içelim. Artık daha farkında olalım. Bilinçli tüketim yapalım anlamında söylüyorum.
evet.
Çünkü bir şey zincirleştikçe bu herhangi bir alanda yani kalitesi maalesef bozuluyor. Kötü anlamda.
Aynen.
<laughs>
Ya ister istemez zaten bozuluyor. Çünkü zincir dediğimiz şey de aslında franchise de giriyor işin içerisine ve franchise'da bir noktada kaliteyi işte oradaki hijyeni standartlaştıramıyorsun yani.
Evet evet o şekilde. Yani bir de e, adam mecburen yani bunu paketliyor. Taze çekemiyor tabii ki. Çok fazla üretim var, çok fazla tüketim var. Oraya bir gün içinde yüzlerce insan geliyor ve o anda çekip o kahveyi yapması biraz zor onun için.
Evet.
E, o yüzden bunlar paketleniyor, işte çok önceden e, çekiliyorlar. Belki yine iki kere kav- kavruluyor. Hani bilemiyorum tabii, daha detaylı incelemek lazım. E, bu kahvenin kalitesini düşüren bir şey. O açıdan butik kahveciler daha önemli. E bir de artık bir deneyim aracı ya.
Hı hı.
Yani keyif almak önemli. Onlar da bunu yapıyor artık.
Tabii canım artık sofralarımızı işte masaları iyice böyle romantikleştirmeye hani işte yok kahvenin yanına şunu koyalım yok bunu koyalım işte fotoğrafını <laughs> çekelim gibi durumlar da var. Bir de ben geçen gün şeyi fark ettim işte iş yerindeydim e, kahve içeceğim falan. İşte oradan birisi kahve almaya gidiyordu bana da aldı. Böyle aldığımda ben direkt Türk kahvesini nedense kokluyorum. Mesela espressoyu hiç koklamam ama Türk kahvesinin hani kalitesi bence kokusundan çok belli oluyor. Hani mesela kokluyorum kendi psikolojimi ona göre hazırlıyorum. Hani bu çok iyi değil falan gibi.
Kokudan da anlaşılıyor değil mi? Gerçekten öyle.
Evet.
Evet. Ben buna katılıyorum ama zaten o koku bir yayılır ya böyle taze kahve. Paketi bile açılınca mesela yine Mehmet Efendi taze kahve çekiyor. Onları da e, <laughs> alabiliriz. Yine iki kere kavuruyorlar ama en azından taze çekilmişi daha iyi oluyor. Bir de çok uzun zaman önce çektikleri için paketlileri ve o ambalaj içerisinde muhakkak bozulma oluyor. Koku çok önemli.
Evet.
E, ve daha nitelikli kahve tüketelim istiyorum.
Önerin nedir peki?
E, daha butik işte e, kafelerden, işte üçüncü nesil mi oluyor? Onlardan alınan kahveleri tüketmelerini tavsiye ederim ben. Ben bunu bir şeyde yaptım, bunu anlatacağım. Biz bir geziye gittik ya Tekirdağ, e, Edirne'ye.
Evet. Hı hı.
Gezi sırasında bir kahve kültürü hocamız da yanımızdaydı. Ben de böyle Mehmet Efendi'yi <laughs> sorduk kendisine. O bu bilgiyi aktardı. Aslında ilk defa orada öğrendim. Sonra gittim kuru kahveci Mehmet Efendi'yi görüp hocaya dönüp şey dedim. Bir kahve içelim mi burada?
Ama çekme kahveyi bence tercih etsinler diyorum.
Kahve çekirdekleri aslında kahve bir bitki. Hani bunu aslında çok fazla insan bilmiyor. Çünkü daha çok çekirdeklerini biz görüyoruz. E, kahve çekir- çekirdeği de böyle kırmızı, kiraza benzer bir meyvenin içerisinde yetişiyor. İşte onları topluyorlar, sonra çekirdeklerini çıkartıyorlar. Sonra da işte istedikleri gibi kavuruyorlar, demliyorlar ve bu şekilde ikram ediyorlar.
Yaygınlaşması ve tartışmalarından bahsedelim biraz. Kahvenin bir dönem yasaklandığını biliyoruz on altıncı yüzyılda.
Evet, hatta haşhaş gibi uyuşturucu maddelerle bir tutuyorlardı.
Ee, evet, çünkü bu enerji veriyor, işte odağı açıyor, daha dikkatli olduğun hale geliyorsun ya, bu yüzden bu bitkilerle bağdaştırarak yasaklandığı bir dönem var. Osmanlı'da hatta kahvehanelerin kapandığı bir dönem de var, sonrasında buna da bakacağız.
Zihni canlandırması, dinçlendirmesinin yanı sıra bir de işte migrene iyi geldiğini söylüyor Osmanlı bir hekim. Beyindeki fiziksel durumlara iyi gelip iyileştirdiği biliniyor. İnsanlar başı ağrıdığı zaman kahve içmek istiyorlar.
Evet. Zeyno öyle mesela. Ee, kahve içmediği zaman hep başı ağrır ve kahve içince geçer baş ağrısı. Günde bir iki bardak muhakkak içiyor.
Evet. Acaba alışkanlık mı yoksa kafein bağımlılığı mı bilmiyorum. Hani iyi bir şey mi kötü bir şey mi?
Çok tüketmediğin sürece kalp sağlığına da iyi geldiğini söylüyorlar mesela kahvenin. Bence çok tükettiğinde evet kafein bağımlılığı, ortalama düzeyde tüketirsen faydaları da var, baş ağrısına da iyi geldi. Yani geçmişte bence e, buna alternatif tıp mı deniyor?
Hı hı.
Geçmişte bu şekilde işte e, gıdalarla yapılan uygulamaların e, doğru olduğunu düşünüyorum. Dene bunu.
Migren olduğu zaman mı?
Aynen, migren atağın geldiği zaman Türk kahvesi iç.
Evet, deneyeceğim bunu.
Çekme kahve olsun ama.
Yok, ben Mehmet Efendi tercih <laughs> ediyorum. Evet, peki Avrupa'ya kahve kültürünün yayılması. Biz aslında bunun Osmanlı'dan yayıldığını biliyoruz. Fransız gezgin doğuda kahve hazırlama yöntemlerini anlatırken Osmanlı'nın yöntemlerinden de bahsediyor ve bu şekilde Türk kahvesi de dünyaya yayılmış oluyor. Türkler de böyle, tabii yurt dışında böyle mi bilmiyorum ama kahve dediğinde benim aklıma iki çeşit kahve geliyor. Bir Türk kahvesi, bir de espresso. Yurt dışında <laughs> böyle mi onu bilmiyorum ama.
Osmanlı'dan Avrupa'ya yayılıyor kahve. Evet, çok güzel ama her zamanki gibi bunu da geliştiren yine onlar oluyor. Bugün zincir kahve mağazalarına baktığımızda kapitalist sistem Amerika'dan yayılan bir kültür bu aslında. Ama bu kültür bize ait. Yani tabii öncesinde Orta Doğu'ya, belki işte Kuzey Afrika'ya, ama kökenine baktığımızda biz çok fazla çay diyoruz, işte biz çay ülkesiyiz.
Evet.
Evet, bugün çok fazla üretimini yapıyoruz, çok fazla tüketiyoruz. Ee, ama aslında biz kahve ülkesiyiz. <laughs> Yani bizim esas içeceğimiz, tabii Orta Asya'ya bakmazsak kahve.
Evet. Ki Türk kahvesi zaten Osmanlı'yla özdeşleşti. Hani sonrasında zaten biz Türk'üz bize geçti. E, ama Osmanlı'da mesela Türk kahvesinin işte sunumudur, hani yanında bir lokumu, işte ona özenilmesi gibi. Desenli fincanlar, el yapımı, özenli.
Sanat oldu yani.
Çini sanatı mesela, onu da kullanıyorlar kahve kültüründe. Detaylar var. Günümüzde de şey var, espresso'nun yanında kruvasan yeme kültürü falan.
Hı hı.
Aslında <laughs> bunun özü bize ait.
Değil mi? Cappuccino'ya batırıp içine falan böyle.
Evet.
Evet. Geleneklerimizle çok e, özdeşleşmiş bir şey. Yani bir kız istemeye gelindiğinde bile ilk başta kahve ikram ediliyor değil mi? Türk kahvesi.
Evet.
yapılıyor. Ee, daha fazla sahip çıkmamız ve tanıtmamız gereken bir kültür ki bu zaten hani çekirdekle bağımsız Türk kahvesi bir demleme yöntemi. Bakır cezvelerde biliyoruz ki işte e, yapılan bir demleme yöntemi ki anlatırken Avrupa'ya bunları anlatırken insanlar bu şekilde anlatıyor yani o bakır cezvenin içinde demlenen kahve.
Evet.
E, ve bunun dışında tabii ki işte ne bileyim e, yine bize özgü dibekler, menengiçler, e, güzel kahvelerimiz var.
Evet. Bir de kahve çekirdekleri dibekte veya havanda dövülüyormuş eskiden. Yani şu an biz işte teknoloji geliştiği için ondan yararlanıyoruz ama önceden daha çok böyle havanda işte elleriyle kendileri döverek o şekilde ikram ediyorlarmış. Ki ben inanıyorum ki onun tadı çok daha lezzetlidir.
İşte ama mesela dibeği denemişsindir muhakkak sen de.
Evet.
Yani e, alışılmış olmadığı için bana çok da lezzetli gelmiyor dibek kahvesi.
Farklı bir aroması var.
Yani Türk kahvesi daha
Ya dibek daha hafif bir kahve türü. Yani ben açıkçası dibek de çok seviyorum ama bence biraz böyle moda göre içilen bir kahve. Ee, önceden hani acı kahveyi böyle taziyelerde falan kullanıyorlarmış. Yani uzun süre kaynatıyorlarmış. Bu yüzden de zaten kahve iyice acılaşıyor. Ya acaba diyorum hani bunun psikolojik bir anlamı olabilir mi? Mesela ben modum düşükse veya kötüysem çok sert bir kahveyi içebilirim. Hani normalde işte mutluysam onu içemem. Ama hani kötüysem hani bana getirin bir süre hepsini içerim yani.
<laughs> bu bir şey olabilir mi? Bilmem, ben hep acı kahve içerim. Ben tatlı kahve sevmem.
Ya ben de mesela ama mutlu olduğum zamanlarda daha tatlı kahveler tüketiyorum ama
Sen çok fazla tatlı kahve tüketiyorsun.
yok hayır.
Ben ben senin acı kahve içtiğini görmedim.
Ya ben yok Americano Türk kahvesi içerim sürekli. Ya sen sürekli bana kahveye geliyorsun ya Türk kahvesine.
Kafede oturduğumuzda hiç ben e, espresso falan söylemeden Amerikan.
Demek ki mutluymuşum.
İşte benimle olmak insana mutluluk verir.
Demek ki o zaman mutluyum. <laughs>
Bu doğru bir şey ama ben hep acı kahve içerim. Modumla ilgisi yok. E, ama Türk kahvesi ya da kahve genel olarak keyif veriyor ki bir sosyal paylaşım aracı. O yüzden arkadaşlarımla oturup bir kahve içmek her zaman keyif veriyor ki ben çok fazla tek başımayken içmem galiba ya kahve.
Yok ben içerim. Benim için bir zevktir yani.
Ha, yok ben içmiyormuşum. Şu an düşününce onu fark ettim.
Bir de ben şeye çok şaşırmıştım. Bizim için kahve, Türk kahvesi sade, şekerli, orta şekerli gibidir ya. Ama Osmanlı'da bazen içerisine krema ve süt ekliyorlarmış. Yani tabii süt acı kahve sevmeyenler için kullanılıyor ama krema biraz bana garip geldi açıkçası.
Bu bilgi de evet yeni bir bilgi benim için. Ben de hep sanki Osmanlı'da acı kahve içilmiş gibi e, düşünüyordum. Hep öyle aklımda ama güzel bir şey işte yani. Onlar da geliştiriyorlarmış demek ki. E bir şey acıysa içine ya şeker atarsın, süt atarsın, böyle bir kendine gelirsin yani.
Evet. Şimdi bir de böyle özet şeklinde bakacak olursak kahve ilk olarak on beşinci yüzyılda Yemen'de tüketiliyor. Sonra on altıncı yüzyılda Osmanlılar tarafından benimseniyor. Sonrasında da Mekke, Kahire, Şam ve İstanbul'da popülerleşmeye başlıyor. Zaten ondan sonra da işte Avrupa'ya yayılıyoruz, açılıyor.
Bir de Osmanlı döneminde çok fazla kahve yasağı oluyor. Buna da bir değinmek istiyorum. Bazı hekimler onun zararlı olduğunu söylüyor. Devlet hani hekimlere güvenerek bu kahvehaneleri falan kapatıyorlar. Hatta e, Sultan Murat döneminde işte bunu yapmışlar. Sık sık yasaklarla karşılaşılmış.
Sansasyonel bir içecek.
Evet ve hala mesela günümüzde de farkındaysan hani kafein tüketilmeli mi, ne kadar tüketilmeli ya da işte yorgunluğa odaklanmaya ne kadar etkili gibi şeyleri var. Tarihten beri bu bu şekildeymiş. Ki bir de dini olarak da biraz alkol gibi görülmüş. Hani zihne çünkü farklı bir etki yaratıyor. O yüzden de yasaklanmış bir dönem.
Gerçekten sansasyonel ve tarih boyunca böyle şeyler var. Bir de tabii kahvehaneler, kahvehane kültürü de çok önemli Osmanlı döneminde. Ee, ama sadece kahve içilmiyor burada. Burada entelektüel sohbetler de yapılıyor. Orada işte insanlar bir araya gelip farklı konuları tartışıyorlar. Aslında dördüncü Murat döneminde kapatılmasının nedenlerinden biri de bu. Ee, çünkü orada ne konuştukları belli değil. Yani acaba isyan mı e, etmek için toplanıyorlar ki bu hep var zaten.
Evet.
İşte doksanlarda, seksenlerde darbe dönemlerinde de böyle işte kahvelerde toplanıp konuşma, bildirileri okuma <laughs> gibi şeyler. Bu da etkili o yüzden.
Evet. Hatta kahvehaneler ilk bin beş yüz elli dört yılında İstanbul'da açılıyor. İşte burada edebiyatçılar, tarihçiler, gazeteciler buralarda buluşuyorlar. Zeynep'in de dediği gibi aslında bu devlet için bir hani korku nedeni. Çünkü gerçekten onların orada ne yaptığı işte belli olmuyor. Hatta Ahmet Hamdi Tanpınar da işte İstanbul kahvehanelerini hayat mektebi olarak tanımlıyor.
Bu çok güzel bir şey.
Evet.
Yani Allah rahmet eylesin. Önemli isimlerden bir tanesi edebiyat için. E, dördüncü Murat döneminde kahvehaneler yasaklanırken işte fitne yayıyorlar, işte çok fazla şey var. Ölümle cezalandırılmış kahve içenler.
Gerçekten mi?
Çok ilginç değil mi?
Evet.
Yani bu kadarı da <laughs> fazla.
Hani şey kahve içtin sen artık ölmeye mecbursun.
Aynen aynen çünkü e, yani tabii o belki o kültürden dolayı, yani orada toplanıp farklı konulardan bahsedildiği için. E, ama bu da araştırma yaparken ilginç olduğunu düşündüğüm konulardan bir tanesi.
Ki bir de başlangıçta e, fanatik böyle Hristiyanlar tarafından da e, kahve şeytanın içeceği olarak da adlandırılmış. Buna da çok şaşırmıştım.
Kedilere bile cadı diyorlardı yani. Orta Avrupa'nın zaten e, maalesef düşünceleri çok geri ama bizim de Osmanlı'nın bu kadar ilerideyken kahveyle ilgili böyle bir karar alması, ama halk bunu hiçbir zaman e, yerine getirmemiş ve kahve tüketimini hep sürdürmüş. E, gün sonunda da kahvenin aslında bu kadar zararlı bir şey olmadığı anlaşılmış çok şükür. <laughs>
Gerçekten. Bir de bu yasaklar kaldırıldıktan sonra Ramazan ayında semai kahveleri diye yeni mekanlar açılmış ve insanlar yine bu sefer buralarda popülerleşmişler. E, buralarda sosyalleşmişler.
Olsun, köküler gibi bir şey oldu bu, olsun.
Aynen köküler, <laughs> köküler kültür.
<laughs> Yani Osmanlı'dan dünyaya yayılan bir içecek.
<laughs>
E, zamanında tabii Osmanlı toprakları daha genişken e, üretiminin de en fazla olduğu yerlerden bir tanesi. İşte ihracatının daha fazla olduğu yerlerden bir tanesi. Ticaretinin Osmanlı toprakları olmuş.
Kahve kültürü Türkler için gerçekten çok önemli.
Yani Fransızlarda böyle bir fincan kültürü vardır ya, kahvelerini işte porselen fincanlarda ikram ederler. Bu da aslında fincan kelimesi dahi Osmanlı'dan Fransızcaya geçiyor. Sonrasında da mesela şu an <laughs> günümüzde de kahveler, hani Türk kahvesi özellikle hani iyice fal bakmaya, yine böyle farklı bir kültüre kapı açtı yani.
Bir şey var yani artık tabii kahve çok popüler. Ee, benim ilgincime giden, <laughs> dikkatimi kötü manada çeken bir şey var. Böyle sosyal medyada muhakkak görüyorsunuzdur. E, butik kahveciler bir e, akım gibi bir şey işte. Hangi kahve türlerini tercih edersin? İşte yıkanmış Etiyopya mı, yıkanmamış Etiyopya mı bilmem ne. Yok anaerobik, aerobik. Yani bu da e, bence zarar veren bir şey. Yani ne diyorsunuz? <laughs> Anlamıyoruz, açıklamıyorlar da. Ben böyle soruyorum e, barista arkadaşlarıma. Bunları aşırıya kaçmış buluyorlar. Yani aşırı zaten ne tartışıyoruz? Ne demek bu yani? Yıkanmış Etiyopya mı, yıkanmamış Etiyopya mı?
Evet, artık zaten yeni açılan yerlerin menülerinde de görüyoruz. Yok işte şu nesil kahve, bu nesil kahve.
Aa, bu güzel. Bak nesilleri seviyorum.
Ama hani nesil var ama bir de farklı isimleri var mesela. Hani Fransızca yazan var oraya, anladın mı? Hani buna da gerek yok.
Ay zaten bu yabancılaşmayı çok abartıyorlar ama nesilleri beğeniyorum, hoşuma gidiyor. Bir de şey var. Şimdi dört tane nesil var şu anda kahveyle ilgili. Ee, daha da artmazsa. Ee, Türk kahvesi hiçbir nesle girmiyormuş biliyor musun? Yani işte nasıl oluyor? Birinci nesil ev tipi tüketim diyoruz. İşte ikinci nesil daha sosyalleşmeye dayalı bir tüketim. İşte ne bileyim arkadaşlarımızla bir araya gelelim, ortam güzel olsun, içtiğimiz fincan güzel olsun. İşte üçüncü nesil daha butik kahveciler. E, nitelikli yani ne olduğunu bilelim. Ne içiyoruz?
Evet.
E, dördüncü nesilde işte inovasyon kattığımız işte espresso makineleri, kapsüller falan filan. Ama Türk kahvesi kültürü hiçbir nesle girmiyormuş. Yani hem her nesle giriyormuş hem hiçbir nesle girmiyormuş. Böyle kahveyle ilgili bir e, sohbet etmiştik. Merak ettiğim konulardan bir tanesi çünkü bu nesilleri de çok anlayamadığım bir yerdeydim ama onu benimsedim çok şükür.
Evet. Ama galiba o nesil kültürü zaten biraz daha Avrupa tarafında var diye biliyorum. Hani oradaki kahveleri daha çok nesillendiriyoruz. Türk kahvesi değil de.
E, o girdi işte yani. İşte birinci, evet öyle aslında. Birinci nesle mesela şeyler giriyor. Üçü bir arada dediğimiz işte granüller, evde böyle French press'ler, işte ne bileyim ikinci nesle zincirler giriyor.
Hı hı.
İşte Starbucks'lar, Espresso Lab'ler, böyle gittik işte bir ortam. Ee, üçüncü nesil işte daha butik kahveciler. O da aslında biraz Fransız tarzı oluyor o kafeler. Doğru söyledin.
Evet.
Dördüncü nesil de yine onların e, oluşturduğu aslında makineler. İşte mesela Türk kahvesi makinesi var. Evet bu dördüncü nesle giriyor ama cezveyle e, Türk kahvesi yapmak birinci nesle giriyor. İşte ne bileyim sosyalleşme aracı olarak Türk kahvesini kullanıyorsun, ikinci nesle giriyor. E, butik kahvecilerde Türk kahvesi içiyorsun. Bunun da aslında işte artık çekiyorlar, sadece çekmeden yapıyorlar. Mehmet Efendi yapmıyorlar. E, bu da üçüncü nesle giriyor. Gerçekten hem hiçbir nesle girmeyen hem her nesle giren İşte o da bizim kültürümüz.
Şanımızdandır diyoruz.
Yani hakikaten şanımızdan.
<laughs> Evet.
<laughs> Her yerdeyiz. Ee, İnşallah daha da iyi hale getirebiliriz.
Aynen öyle. Hani oturmadığımız bir masa yok.
Asla.
Aynen bu podcast'te de oturduk. <laughs>
<laughs> Evet, burada da varız.
Evet. Bugün Zeynep'ciğim üniformasını giymemiş ama neyse bir daha olmasın.
Ee,
Evet, bugün sizlerle kahve kültürlerinden bahsettik. Arabika kahve, Robusta kahve, espresso, Türk kahvesi. Tabii ki de daha çok kendi kültürümüze ağırlık verdik ve Türk kahvesini ele aldık. İskender Pala'nın da Kahve Molası kitabında dediği gibi gönül ne kahve ister ne kahvehane, gönül sohbet ister kahve bahane.
kahve.
Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz.
Evet, yıl sürecek çok güzel dostluklarımız olsun. Hatır, hatırımız hep devam etsin diyorum. Bizi dinlediğiniz için teşekkürler.